Kanalımdan, videomdan herkese merhabalar. Evinizde yarım bardak mısır unu varsa buzluğumdan eksik etmediğim tortilla ekmeği yapıyoruz. Bu lezzetli ve pratik ekmek tarifini mutlaka deneyin. Yoğurma kabının içerisine bir su bardağı ılık su ekledim. Yarım yemek kaşığı tereyağı veya margarin ilave edelim. Tabii ki ben tereyağı kullandım. Suyun sıcaklığıyla şöyle bir karıştırıyorum. Hemen eriyecektir. Yine bir su bardağı e, ılık süt, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı da üzüm sirkesi ilave edelim. Yarım su bardağı mısır unu ekliyorum. Tortilla ekmeğimizin renginin böyle hafif sarı olması için ve böyle kaygan bir kıvamının olması için mısır unu ve e, tereyağı kullanıyoruz. Şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra un ilavesi yapalım. Yaklaşık dört veya dört buçuk su bardağı kadar un ekliyoruz. E, tabii ki alacağı un miktarı unun cinsine göre değişebilir. E, bu aşamada kontrollü olalım. Şöyle orta sertlikte bir hamur yoğuruyoruz. Hamurumuzun kıvamı çok yumuşak olmamalı. E, çok sert de olmasın. Orta kıvamda olursa çok güzel olur. Şöyle birazcık daha un ilavesi yaparak hamurumu güzelce bir toparlıyorum. Evet, ben hamuru yoğurdum ve e, hazırladım. Hamurun kıvamını da görüyorsunuz. Yoğurduğum hamurun üzerine örtüyorum ve hamuru şöyle beş on dakika kadar dinlendiriyorum. Dinlenen hamur her zaman çok daha güzel açılacaktır. Tezgahımın üzerine şöyle bolca unluyorum. Hamurumuzu tezgahın üzerinde şöyle bir otuz saniye daha yoğurarak toparlıyorum. İkinci kez yoğurduğunuz zaman hamurlarınız hem daha pürüzsüz olur hem de çok daha kolay bir şekilde açılır. Evet, hamurumuzu önce dörde bölüyorum. Daha sonra da her böldüğüm parçayı tekrar üçe bölerek on iki parça oluyor. Yani on iki tane e, küçük bir mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyoruz. Bu şekilde bütün bezelerimizi hazırlayalım ve tezgahın bir kenarında biriktirelim. Eğer vaktiniz varsa bezelerinizi yaptıktan sonra bir beş on dakika kadar dinlendirin. Eğer yoksa ilk yaptığınız bezeden açmaya başlayabilirsiniz. Ben de beklemiyorum ve ilk hazırladığım bezeden açmaya başlıyorum.
Hamurlarımı açarken de e, pasta tabağından birazcık daha büyük olacak şekilde açıyorum. Yani çok küçük e, yufkalar açmıyoruz. Açtığımız yufkaların kalınlığı da böyle çok ince olmamalı. Ee, biraz kalın bir ekmek yapıyoruz. Zaten tortilla lavaş ekmekleri çok ince olmaz. Bu şekilde açtığım yufkaları bir kenarda biriktiriyorum. Ben bütün bezeleri açtıktan sonra pişirme işlemine geçeceğim. Çünkü bu yufka ekmekler çok hızlı pişiyor. Ee, hem açıp hem pişirme işlemini yapamam. Ee, o yüzden hepsini açıp bir sofra bezinin üzerinde biriktireceğim. Daha sonra pişirme işlemine geçeceğim. Eğer siz iki kişi hazırlıyorsanız bir kişi açıp bir kişi pişirerek yapabilirsiniz. O zaman işiniz çok daha kolay olacaktır. Şöyle uygun bir yapışmaz tavayı ocağa koyuyoruz. İyice ısındıktan sonra yufka ekmeği içerisine yerleştiriyorum. Bu şekilde hafif rengi değişince ters çeviriyorum. Diğer tarafı da kızarınca yine ters çeviriyoruz. Bakın nasıl pembe pembe çok güzel pişti. Altını da hafif pişiriyoruz ve ocaktan alıyoruz. Bakın çok da güzel kabarıyor ekmeklerimiz. Hemen alıyorum ve ikinci yufkamızı üzerine yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi bu ekmekleri yapmak hem çok kolay, çok pratik, çok da hızlı bir şekilde pişiyor. Benim derin dondurucudan eksik etmediğim bir ekmek tarifidir. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Dondurucudan çıkarttığınız zaman hemen on beş dakikada çözülüyor. İhtiyacınız kadar dondurucudan çıkartıp ekmeğinizi çabucak tüketebiliyoruz. Ekmeklerimizi ocağımızın orta gözünde ve harlı ateşte pişiriyoruz. Bakın nasıl güzel kabarıyor ekmeğimiz. İçerisinde maya yok ama maya varmış gibi kabarıyor. Ben bugün içerisine kabartma tozu da eklemedim. Ee, sadece un, su, tuz ve şeker. Yani sadece bu kadar malzeme koyuyoruz ve bu güzel ekmekleri çabucak hazırlıyoruz. Üstelik ölçümüz de tam ölçüdür arkadaşlar. Bu ölçülerden tam on iki tane tortilla lavaş ekmeği hazırlıyoruz. Bu ekmekleri isterseniz yemeklerinizin yanında tüketin, isterseniz e, sandviç, dürüm yapın. Her şekilde nefis oluyor. Evet, ekmeklerimiz hazırdır. Ben bütün ekmekleri pişirdikten sonra videosunu çekmeyi unutmuşum. Sadece beş tanesi kaldı. Bu beş tanesini gösteriyorum size. Bu şekilde derin dondurucuya kaldıracağım. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, küçücük bir beğeni ve yorum bırakmayı unutmayalım. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.